Beş otuzda toplantımızı
Öncelikle aramızdan ayrılan arkadaşlara iyi yolculuklar diliyorum. Güle güle uçun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ee, Sayın Genel Merkez Başkanım, yöneticilerim, şube başkanlarım, katılan üye arkadaşlarım, değerli basın. Öncelikle ben de hepinizi şahsım ve Gazi Osman Paşa Mali Müşavirler Derneği Yönetim Kurulu arkadaşlarım adına öncelikle saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Bir iki cümlede ben bir şeyler söylemek istedim. Ee, bizler e, on bir Eylül iki bin on üç tarihinde yapılan genel kuruldan sonra göreve geldikten sonra e, ilçemizde bulunan işte kamu kurumları, e, vergi dairesi, S G K, kaymakamlık, belediye başkanlığı, e, Küçükköy Esnaf Odası ve benzeri kurumları dernek yönetimi olarak ziyaret ettik. Bizlerden görüş önerilerini, bizlerin de onlardan beklentilerini kendilerine iletmeye çalıştık. Daha sonra bütün üyelerimizin katılımıyla hem, e, dernek yönetici arkadaşlarımızı tanıştırdığımız geniş katılımlı bir kokteyl düzenledik. E, daha sonra hem eşantiyon olarak, yani daha doğrusu hediye olarak yaptırdığımız ajanda ve kalemlerle bütün üyelerimizi bizzat bürolarında ziyaret edip bizlerden beklentilerini, görüşlerini almaya çalıştık. Çok kısa kısa başlıklar halinde geçiyorum. Tabii bunlar önemli. Ee, dolayısıyla, e, eğitim tabii derneğimizin her şeyden önceliği. on bir Eylül'den bu zamana kadar ilçemizde dört tane eğitim, sıra sıra dönem son işlemleri, E-Devlet, e, Mersis, kayıtlı elektronik posta ve en son altı bin üç yüz otuz bir sayılı iş güvenliği yasası ile ilgili eğitimlerimiz oldu. E, bu anlamda tabii, e, hem bu gündem maddelerimizle girintili de, e, örneğin yerel seçim sürecinin görüşülmesi ve değerlendirilmesi, bu konuyla da ilgili derneğimizin işte aldığımız grup kararı doğrultusunda kendimiz gibi çağdaş, demokrat düşünen, e, bize yakın gördüğümüz partimizi hem ilçemizde hem de İstanbul genelinde destekleme kararı aldık ilçemizde. Dolayısıyla bu anlamdaki adayımızla destek gecesi düzenlendi. Biz de o geceye hemen hemen kırka yakın, e, üyelerimizin katılımını sağlayarak destek vermeye çalıştık. Yine bizim için, e, çok önemli gördüğümüz küçük ilçemizdeki esnaf odamız, o da bizim gibi düşünen, bizim gibi düşünceye sahip esnaf odamızın da bir seçim süreci vardı. Bir aydır biz onunla da, e, dernek olarak yine kendimize yakın gördüğümüz bu görüşteki üyelerimizle birlikte onların yanında olmaya çalıştık. O da pazar günüydü. Orada yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş gibi bir sonuçla o seçimde bizim desteklediğimiz, e, oda başkanı kazandı. Dolayısıyla tabii bunlar da bizim için bir otuz Mart yerel seçimlerinden önce bize bir antrenman olmuş gibi oldu. E, dolayısıyla, e, bu anlamda diğer şubelerimizin olabildiğince yapmış oldukları sosyal, kültürel eğitimlerinde biz hep yanlarında olmaya çalıştık.
Ee, yani müsait olduğumuz, haberimiz olduğunca gene bu şekilde bütün şubeler olarak biz birbirimize destek olmalıyız. Yaptığımız her türlü etkinliklerde birbirimizin yanınız, yanında olmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Yine gündem maddelerimiz doğrultusunda Gaziantep Şube açılışımız, şu an başkanımız burada sanırım. Haberiniz oldu, ayrıldı mı? Ee, biz mutlaka açılışına biz Gaziantep Şubesi olarak büyük bir katılımla yanlarında olmaya çalışacağız. Buradan ben e, bunun sözünü veriyorum. Dolayısıyla yapılması düzenlenen, yani e, düşünülen futbol turnuvasının da aramızdan ayrılan rahmetli Edip Tüz abimizin adına düzenlenecek olan futbol turnuvasını da biz destek veriyoruz. O turnuvaya da katılacağımızı beyan ediyoruz. E, dolayısıyla ben çok fazla sözü uzatmayayım. Belki birkaç söz almak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Ben tekrar Başkanlar Kurulu toplantımızın faydalı, yararlı olmasını temenni ediyor. Emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Katılan herkesi de tebrik ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler Levent Başkan. Evet arkadaşlar, denet, şube başkanları diyoruz ama bir de burada denetleme kurulu başkanlarımız var, onur kurulu başkanlarımız var. Onların da düşünce, öneri, görüşleri. Bir de arkadaşlar e, genel anlamda gündemle ilgili de normal konuşmalarımızı yapabiliriz. Sınırlama yok. Çünkü biz kimsenin sözünü kesmiyoruz. Bizde özgürlük var birliğimizde. O anlamda e, bu konuyla ilgili gündem maddeleriyle ilgili de bizim çalışma e, raporuyla ilgili sizlere okuduğumuz konuyla ilgili de görüş bildirirseniz memnun oluruz. Ankara Şube Başkanımız Ali Başkan. Buyur Başkanım söz.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi ben tabii hani Ankara'nın ilgisine cevap vermek için çıkmadım. Birkaç konuya değineceğim çünkü Serdar Başkan e, o konuda gerekli açıklamayı yaptı. Yoksa biz yani genel e, kurulumuza Ankara'dan kırk kişiyle katıldık. E, yani burada bir ilgisiz, alakasızlık değil. Hani Başkanlar Kurulu toplantısı olduğu için. E, şimdi bu dördüncü dönem geçici vergiyle ilgili arkadaşlar bu e, kalkacak. Yani şöyle kalkacak. E, Ankara'da bu geçici vergilerden önce e, Maliye Bakanlığı'nın da katıldığı bir toplantı oldu. İşte vergi denetimiyle incelikli konular falan diye.
Ben onu göndereceğim ya.
Muhtemelen katılım çok olsun diye de geçici verginin uzaması biraz da ona e, şey geldi.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki gece üç gün. Yani bunların içerisinde hemen hemen yüzde doksan üçünü göndereceğim.
Yani ondan kaynaklı oldu. E, orada şu anda tabii aslında bu şeye, bu dördüncü dönem geçici vergiye yetişecekti ama e, bu on yedi Aralık'tan sonra meclis e, bu yolsuzluklarla ilgili e, Bunun hani nasıl önüne geçeriz kanunlarını çıkartmakla meşgul oldukları için bunu gündeme getiremediler ama bundan sonraki yani iki bin on dörtte son dönem geçici vergi muhtemelen olmayacak.
Asıl görev alırken
Ee, muhtemelen diyorum çünkü Türkiye'de biliyorsunuz hiçbir şey kesin e, deme şansınız yok. Ben Maliye Bakanlığı'nın söylediği şeye göre, e, hani oradan aldığım bilgiye göre konuşuyorum. Şimdi meslektaşların emekliliğiyle ilgili arkadaşlar altı bin yüz on bir çıktığı zaman ben o zaman da işte dernek yönetimindeydim. Şimdi şeyle ilgili e, Ankara Bağkur İl Müdürü ile bir görüşme yaptık. Dedik şimdi bu e, duruma göre aslında bizim e, S S K'lı olmamızın e, önünde bir engel yok. Kendisi aynen şunu söyledi. E, bence de dedi bir engel yok. S S K'lı olabilirsiniz. Yalnız sizin meslek kanununuzdan dolayı Bağkurlu olmanız gerekiyor ise ve bununla ilgili bize bir işlem, müracaat olur ise biz o zaman gereğini yaparız. Yani bakarız, meslek kanununuzu inceleriz ve gerçekten de Bağkurlu olmanız gerektiği sonucu çıkarsa biz sizin o zaman S S K'lığınızı iptal eder, Bağkurlu'na şey, e, geçmenizi ya da aktarılmanız işlemlerinizi yaparız dediler. Dolayısıyla şimdi burada bir muğlak konu var. Yani başkanım tabii kendi düşüncesini dile getirdi. E, çünkü bu konuda bu riski göze alıp birçok arkadaş S S K'ya geçti ve emekli olanlar da var. Ama ortada hala bir risk duruyor. Bu riskin kalkması tabii biraz da e, eğer meslek örgütümüz e, bizim e, işlemlerimizi kolaylaştırmak için varsa meslek kanunumuzda onunla ilgili bir düzenleme yapılırsa bu korku da ortadan kalkar. Rahat rahat biz o zaman e, S S K'dan emekli olabiliriz. Yoksa öbür türlü meslek kanunumuz önümüzde şu anda bir engel. Şikayet olmadığı sürece bir sorun yok. Biz işlem yapmayız diyorlar. Ama olursa da böyle bir risk de söz konusu. S S K'nız iptal edilip geriye dönüp Bağkurlu olma durumu söz konusu. Şimdi bu Roche rapor, şey, Roche pardon, hizmetin ee, bu denetimle ilgili arkadaşlar biz hep başımıza geldiği zaman ya da önümüze geldiği zaman e, önlem almaya çalışıyoruz. Bunun şimdi tarihçesi şöyle: hizmetin serbest dolaşımı, GATS ve M A I anlaşmaları var. Türkiye bunlara bin dokuz yüz doksan yıllarında, doksan ya da doksan birde altına imza attı. O zamanki TMMOB Başkanı dedi ki ya bizi, yani mühendisleri ve mali müşavirleri bypass etmeye çalışıyorlar. Bunun aslında anlamı bu. Bunun arkasından bir Roche raporu yayınlandı ve o raporda bu bağımsız denetimle ilgili ayrı bir odanın kurulması gerektiği raporda aynen geçiyor. Eğer hani o raporu alır okursanız orada denetçilerin ayrı bir odası kurması gerektiği ve ayrı bir odada temsil edilmesi gerektiği, yani onlar kendi görüşünü söylüyor. Şimdi biz tabii bu aşamalarda çok fazla etkin olmadığımız için şimdi bunun üçüncü aşaması ne oldu? Kamu Gözetim Kurumu da böyle bir şey istiyor.
Bu tabii mesleğin bölünmesi ve parçalanmasına yönelik bir durum. Bunun tabii kesinlikle karşısında olmamız gerekir. E, ama biz hep geriden gidiyoruz. Onu anlatmak için söyledim. Yani bakın doksanlı yıllarda başlayan bir aşama. Çünkü karşınızdaki güç yani bir gün kalkıp yarın ne yapacağım diye hareket etmiyor. Bunun adımlarını yavaş yavaş atıyor ve son noktaya geldiği zaman biz o zaman anlıyoruz ki ya burada bizim mesleğimizde bir saldırı var. Oysa bu saldırı da e, hizmetin serbest dolaşımıyla başladı. E, ve bugüne kadar da işte en son e, Kamu Gözetim Kurumu'nun şeyle de e, iyice açığa çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar kadın merkezli meslektaşların sorunlarıyla ilgili ben
Ankara'ya bayan istiyoruz başkan olarak.
<laughs> e, yönetimimizde bir tane bayan var. E, yani şey e, yoktu, doğru bir talep. Yani gerçekten e, bu konuda pozitif ayrımcılık yapmak lazım. Ama tabii kadınların da şey olması lazım. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi sosyologlar şöyle bir şey diyor arkadaşlar. Diyor ki bir insanın kentli olması için üç tane neslin geçmesi lazım. Yani üç nesil geçmeden siz kendinize kentliyim diyemezsiniz. Şimdi ben kendime bakıyorum. Benim babam işte köyden gelmiş, bu birinci nesil. Ben kendimi ikinci nesil görüyorum. Ben de kendime kentli diyemiyorum. Belli aşamalara katlarıyla birlikte. Benim çocuğum kendine kentli diyebilecek. Yani bazı aşamalar böyle aynı bak meslek için de bu geçerli. Yani meslek kanunu kurulduğunda ben onları birinci nesil görüyorum. Yine kendim orada ikinci nesil görüyorum. Ben çünkü meslek kanundan sonra sınavla ve aldım. aldım. Bizden sonrakiler şey olacak. Yani toplumsal olaylar ya da bu tür şeyler bugünden yarına değişmiyor. Ha biz tabii bekleyip bu üç neslin geçmesini mi bekleyeceğiz? O anlamda söylemiyorum. Bizim görevimiz tabii ki bu süreci hızlandırmak. Onun için konuşuyoruz, onun için bağırıyoruz. Ve bunların da olması mümkündür. Ben şöyle kendimden bir örnek vereyim. Ee, ben eşimden ayrıldım. Ayrıldığım zaman çocuğu ben aldım. Dedim ki çocuğun sorumluluğunu ben üstleniyorum. Hatta eşim emekli oldu. Ben yani çalışıyorum halen fiilen mesleğe de devam ediyorum. Çocuğum da kız çocuğu. Ama ben ona yemek de yaptırmıyorum, bulaşık da yıkatmıyorum, çamaşır da yıkatmıyorum.
Yanlış yapıyorsun.
Hayır bakın şey anlamda değil, zorunlu kaldığı zaman yapıyor. Ben şunun için yaptırmıyorum. Yani şu amaçla ben çocuğu istemedim. Ya bu kız çocuğudur. Ben yalnız kalacağım. Benim işte bulaşığımı yıkar, yemeğimi yapar, çamaşırımı yıkar. Bu amaçla ben çocuğu istemedim. Hani onu anlatmak için söylüyorum. Yani yoksa ben eve geç geldiğim zaman tabii ki çocuk başının çaresine bakıyor, yemeğini de yapıyor, ihtiyacını da görüyor. Ama istendiği zaman bunlar olabilir. Yani hani ben erkeğim, ben bunu yapamam. Hani ben de bir erkeğim ama biraz bunun arkasına sığınılıyor. Tabii bayanlar siz askerlik yapmadığınız için <laughs> o kısmını bilmiyorsunuz. Vallahi orada paşa paşa yaptırıyorlar. Yani çoraplarını da yıkıyorlar, gömleklerini de yıkıyorlar.
Bir de aşçıların en ünlüsü de Bolu'dan çıkıyor. Çoğu da erkek.
Evet yani şimdi Bizim bir aşçımız vardı, yani yemek yapıyordu, diyor ki ben eve gidince yemek yapmıyorum. Niye? E burada yapıyor ama. Yani şey elli yüz kişiye yemek çıkartıyor ama diyor ki ben eve gidince yapmıyorum. Niye? Çünkü onu meslek olarak görüyor ama eve gittiği zaman onu kadın işi olarak görüyor. İşte bu zihniyetler tabii kolay kolay değişmiyor. Onunla ilgili en son bir şey örnek vereyim. Yani biraz da kadınların talebi gerekli. Ben seçim döneminde, o da seçimler döneminde bir bayan arkadaşla, o zaman da üç dört aylık hamileydi. E, büro gezmelerini yapıyoruz ve arkadaşın şöyle bir talebi vardı. Dedi ki eğer seçim bildirgenize odada kreş açacağız derseniz dedi ben gelir sizi desteklerim ve seçim çalışmalarına katılırım. Eğer yoksa dedi ben, çünkü yıllardır destek veriyor ve yıllardır birlikte geziyoruz, aynı binadayız. Yoksa dedi ben destek vermeyeceğim. Biz o sözü tabii seçimi kazanamadık ama verdikten sonra arkadaşlar birlikte e, şey yaptık, gezdik. Çünkü gerçekten şimdi çocuğu oldu ve beyannameleri gönderme konusunda zaten sizler de anladınız, büyük sıkıntılar yaşanıyor. E, dolayısıyla hani odalar da bu konuda e, bayan meslektaşlara katkı sunabilir. Çünkü her kurumun aşağı yukarı kreşi var ama ben mali müşavirlerin hiçbir odasında kreş yapıldığını ya da bayanlara yönelik böyle bir hizmet verildiğini de şey yapmadım, görmedim ama bayanların bu anlamda biraz
Ya da kreş ücretini ya da kreş ücretini o da ödesin canım.
ya cüzi de olabilir, o da ödeyebilir tabii.
Ayrıca kreş erkeklere de lazım.
Yani şey de yapabilir. Yani yeter ki istensin. Yani yapılabilir. Diyorum ve teşekkür ediyorum.
Teşekkür, teşekkürler Ali Bey. Evet arkadaşlar.